Kezo'dan herkese selam dostlar. Bugün sizlerle birlikte aldığım kostümleri göstereceğiz. Bir de on tane şeytan star hediyesi açacağız arkadaşlar. Evet, ilk olarak şu Mortis kostümünü aldım. İkinci olarak bu Tara kostümünü aldım arkadaşlar. Ee, nerede bizim? Hı. Yok, bu değil. Üçüncü olarak arkadaşlar buradaki dünya şampiyonu Gus kostümünü aldım. Ve buradaki hırsız kedi Jessie kostümünü aldım. Bunlar gerçekten değerli kostümler. Kısa kısa videolar atıyorum bu ara çünkü e, çok fazla sıkı tutmak istemiyorum. Kısa kısa video konuları buluyorum ve bunları alıyorum. Benim en değerli ikinci hesabım benim için arkadaşlar Kezo. Burada da yine üç kostüm aldım. Orada dört almıştım. Burada üç aldım. Burada yine aynı şekilde Mortis'imi aldım arkadaşlar. Sonra buraya geliyorum. Gus'ımın altın gası var ve artık dünya şampiyonu Gus'ı da var. Sonra buraya geliyorum ve pardon, hırsız kedi Jessie'mi de alıyorum. Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi taşımı biriktirdim. Öncekinde yüz üç taşa yakın taşım vardı. Şimdi yüz yetmiş üç taşım var. Birazcık daha biriktirdik. Gördüğünüz gibi buradan yani bir beş tanelik açacağım. Geriye kalanı da açamayacağız zaten. yetmiş dört elması bize kalacak. Bakalım ne çıkacak. Total olarak on tane açmış olacağım aslında. Öncesinde beş açmıştım. Şimdi de yine beş açacağım. Bakalım belki bir şey çıkar. Sizlere göstermek istedim bunu. Şöyle belki çıkar arkadaşlar. Çıkmadı. Bu üçüncümüzdü. Sprey verdi. Hadi dördüncüden belki. Sonuncusu, beşincisi ve hiçbir şey vermedi arkadaşlar. Bu kötü oldu. Gerçekten kötü oldu. Eğer e, arkadaşlar şöyle bir taş eklemesi yapabilirsem buraya bir taş eklemesi yapacağım da muhtemelen yapamam. Evet arkadaşlar, şanslıymışız. Şöyle taş eklememizi yaptık. Ve buradan bir tane de efsane star hediyesi açmış olacağız. Şöyle doksan dokuz taş verip bir beş tane de daha açıyorum. Toplamda on altı tane açmış olacağız arkadaşlar. Bir tane de zaten kendileri ücretsiz vermişti. Bu ikincisiydi. Hadi üçten keramet diliyorum. Yok, üçte de gelmedi. Hadi dört belki. dört de olmadı. Hadi beş. beş de olmadı arkadaşlar. Şanssızlık, yapacak bir şey yok. beşinci adımda da arkadaşlar şöyle efsanevi star hediyemizi alıp açıyoruz. bin altın verdi, bu gayet güzel. Gerisi işte bunlar kaldı arkadaşlar. Belki zamanla bunları alır. Bu hesaba da şeytan mortisi alırız arkadaşlar. Hiç bilmiyorum. Evet. Kısa videoların devamı için lütfen like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.